Arkadaşlar, kitabımızın altıncı bölümünün dokuzuncu uygulamasıyla karşınızdayız. Bu uygulamamızda hafızalı robot kolu yapacağız. Hafızalı robot kolumuz nasıl çalışacak? Öncelikle hafızalı robot kolumuzda üç adet potansiyometre kullanacağız. üç adet potansiyometre ile yine üç tane servo motorumuzun kontrolünü sağlayacağız. Aynı zamanda kullanacağımız iki buton sayesinde de birinde yapacağımız işlemlerin kaydını, diğerinde de tekrar uygulamasını sağlayacağız. Şimdi öncelikle her zaman olduğu gibi e, Arduino'muzdan breadboard'umuza beş volt ve toprağı bağlayarak başlayalım. Şimdi öncelikli olarak şöyle çeviriyorum Arduino'yu. beş volt kısmından hemen kırmızı bölgeye enerjiyi verdim. Daha sonra G N D kısmına baktık. Oradan yine breadboard'umuzun G N D kısmına aktarımı sağladık. Şimdi potansiyometreleri yerleştirmeye başlayacağım. Potansiyometreleri board'un sol tarafından itibaren takmaya başlıyorum. Taktım. Birazcık boşluk bıraktım. Taktım. Birazcık boşluk bıraktım. Taktım. Şöyle oturtuyoruz. Potansiyometrelerin de oturduğundan emin olursak şöyle bacakları yamuluyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere bacağı yamulmuş. Hemen düzelttim bacağı. Bacakların aynı seviyede olması lazım ki board üzerindeki aynı paraleldeki deliklere denk gelebilsin. O yüzden bacakları düzelttim. Tekrar şimdi potansiyometremi yerleştireceğim. Şöyle hatta biraz daha kaydırdım. Şöyle potansiyometrelerimi yerleştirdim. Şimdi potansiyometreleri yerleştirdikten sonra potansiyometrelere beş volt ve G N D uçlarını bağlamamız gerekiyor. Şimdi beş voltlarını bağlayacağız. Dediğim gibi beş voltları benden olan tarafa bağlıyoruz potansiyometrelerin. Hemen şöyle pini taktım. Artıya yönelttim. Yine aynı şekilde diğer potansiyometrelerin de benden tarafı olan bacakları için aynı işlemi uygulayacağız. Taktık. Yine aynı şekilde potansiyometrenin benden tarafı olan bacağına beş voltluk enerjiyi aktardık. Hemen diğer tarafta da karşı tarafa da G N D'leri bağlayacağız. Eksi enerjileri veriyoruz. Potansiyometrelerden analog olarak değer okumaya başlayacağız. Okuduğumuz analog değerleri servo motorlara aktaracağız Arduino aracılığıyla ve bu sayede servo motorların e, kontrolünü sağlamış olacağız.
Şu an potansiyometrelerin enerji işlemleri tamamlandı. Şimdi sinyal işlemine geçeceğiz. Devre üzerinde ve kodda da göreceğiniz üzere A sıfır, A bir ve A ikiden e, biz enerji, e, pardon sinyal yolluyoruz. Şimdi potansiyometrenin orta bacaklarında sinyal uçları ve sinyal uçlarından da Arduino üzerinden A sıfır, A bir ve A ikiye bağlantıları gerçekleştireceğiz. En baştaki potansiyometremi A sıfıra bağlıyorum. Bir sonraki potansiyometremi A bire bağlıyorum. Ve en sondaki potansiyometremi de analog ikiye A ikiye bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Potansiyometrenin bağlantıları şu an için tamamlandı. Şimdi servo motor bağlantılarına geçiyoruz. Servo motor bağlantıları için de servo motorda üç tane kablo görüyorsunuz. Bu kablolardan kahverengi olanı G N D'ye, kırmızı olanını, kırmızı renkte olanını beş volta, sarı olanı da sinyal ucuna bağlayacağız. Hemen bağlantıları yapalım. Şimdi ilk önce G N D ve beş voltlara bağlıyorum. Kahverengiden aldım. G N D'ye bağladım. beş volttan aldım ve kırmızıdan aldım. Kırmızıya bağladım. Birinci servo için bağlantımız gerçekleşti. Hemen ikinci servoyu aldım. İkinci servoda kahverengi ucumuzu yine mavi tarafa, kırmızı ucumuzu da hemen şöyle pinimizi sokalım. Kırmızı ucumuzu da beş volta bağladık. Son olarak son servomuzun bağlantılarını yapıyoruz. Yine kırmızı ucu aldım. beş volta verdim ve kahverengi ucu aldım. Kahverengi ucumuzu da yine board üzerindeki G N D hattına bağladım. Şimdi ne kaldı? Şimdi servoların sinyal uçları kaldı. Yine devremizden kontrol ediyoruz servomuzun sinyal uçlarının nereye gittiğini. Servomuzun sinyal uçları sırasıyla beşe, hemen şöyle göstereyim, beş numaraya, altı numaraya ve dokuz numaraya bağlı. Hemen onlar için de işlemleri yapıyoruz. Servomuzun sinyal uçları biraz önce söylediğim gibi e, sarı hatlardı. Sarı hatlardan hemen sinyali aldım. Sarı tarafa bağlıyorum. Sarıya bağladım. Arduino'muzun beş numarasını taktım. Geldik. Arduino'muzun altı numarasından aldım. Diğer servo motorumuzun sinyaline bağladım.
Şöyle servoları da dizdik. Ve son olarak da dokuz numaradan aldık. Arduino'muzun dokuz numarasını aldık. Servomuzun son sinyal bacağına bağladık. Şu an potansiyometre ve servo bağlantıları gerçekleşmiş durumda. Şu an bağlantısı yapılacak e, butonlarımız ve ledlerimiz kaldı. Ayırdık. Şimdi buton bağlantılarını yapacağız. Buton bağlantılarını yaparken her zaman olduğu gibi board'un alt ve üst kısımlarına denk gelecek şekilde butonumuzu yerleştiriyoruz. Taktık. Diğer butonumuzu da yerleştirdik. Taktık. Butonlar yerleşti. Butonlarımızın bir bacağını, bir taraftaki bacağını direkt olarak beş volta aktarıyorum. Yani kırmızı hat üzerine aktarıyorum. Birer bacağını, benden tarafı olan bacaklarını beş volta aktardım. Diğer bacaklarını, diğer taraftaki bacaklarını e, gidip sinyal alacağı pine, sinyal yollayacağı pine bağlayacağım. Burada sinyal pini hemen devreden kontrol ettiğimizde, takip ettiğimizde on iki ve on üç numara olarak görüyoruz. Şöyle on iki numaraya bağladım butonun bir tanesini. Butonumuzun diğer sinyal ucunu da on üç numaraya bağladım. Butonlarımızın sinyal uçlarını bağlamış olduk. Ancak butonlarımızın çalışabilmesi için bir de on kilo ohmluk dirençle bir köprü bağlantı yapılması gerekiyor. Şimdi o bağlantıları yapacağız. Ne yapıyoruz? Sinyale giden bacakların olduğu yerden, sinyal bacakları beyaz gördüğünüz sinyal bacaklarından on kilo ohmluk dirençler çıkaracağız. Şöyle hemen takıyorum. Sol taraftaki için biraz karışık taktıktan sonra hemen göstereceğim size. Sol taraftaki için direncimizi taktık. Direnci taktıktan sonra şimdi sol tarafta sinyale giden bacaktan direncimizi taktık. Direnci taktıktan sonra dirençten çıkan ucu da G N D'ye bağlayacağız. Toprağa götüreceğiz yani. Aldım. Sinyali G N D'ye götürdüm. Aynı şeyi diğer buton için de yapacağız. Yine sinyalle giden bacağından bir tane dirençle köprü yapacağız. Şöyle göstereyim. Taktım. Dirençle köprümü yaptım. Sonra direncin bu boştaki bacağından aldım. G N D'ye götürdüm.
Buton bağlantılarımız da bitti. Tek yapmamız gereken L E D bağlantıları. L E D bağlantılarını yapmak zorunda mısınız? L E D bağlantılarını yapmak zorunda değilsiniz. Sadece yapılan işlemleri görmek için L E D bağlantılarını yapıyoruz. Hemen hızlıca onları da takalım. L E D'lerin uzun bacaklarını bu tarafa doğru, kısa bacaklarını bu tarafa, potansiyometrenin olduğu tarafa bağlayacağım. Hemen L E D'leri sırayla takıyorum. Birinci L E D'imiz, ikinci L E D'imiz. Uzun bacakları tekrar söylüyorum. Bu tarafa, kısa bacakları potansiyometrelerin olduğu tarafa takıyoruz. L E D'lerimizi de yerleştirdik. Hemen L E D'lerin G N D bağlantılarını yapıyoruz. G N D bağlantıları sabit çünkü. Direkt olarak nereye gidecekler? Direkt olarak toprağa gidecekler. Hemen dört beş tane jumper'ımı aldım. Aldığım beş jumper'ı hemen toprak hattına iletiyorum. Benden taraf tekrar gösteriyorum size. Kısa bacak potansiyometrenin olduğu taraf, yani G N D hattı. Taktım bir. Hemen taktım iki. Hemen diğer ledimizin bağlantısını yapıyorum. Taktım üç. Dördüncü ledimizin G N D bağlantısını yapıyorum. Şöyle kabloların arasından taktık. Ve son ledimizin bağlantısını yapacağız şimdi. G N D bağlantılarını şu an tamamlamış olacağız. Şöyle onu da yerleştiriyorum. Şu an G N D bağlantılarını da yaptık ledlerin. Sadece son olarak ledlerin sinyal bacakları kaldı arkadaşlar. Ledlerin sinyal bacakları için de hemen e, devremize bakıyoruz. Siz de ekranda görüyorsunuz zaten devreyi. iki, üç, dört, e, yedi ve sekiz. iki, üç, dört, yedi ve sekiz numaralar ledlerin sinyal bacakları. Hemen onları da bağlıyoruz. Bu tarafta. iki numaraya bağladım önce. Taktık. iki, üç, üç numaralı pin. Evet, üçüncü ledimizin sinyal bacağı da dört numaralı pinimizdi. dört numaralı pinimizi soktuk. Ve son iki ledimiz. Son iki ledimiz için de yedi ve sekiz numaralı pinleri kullanacağız. Bunu yedi numaralı pine ve son ledimizi de yine sekiz numaralı pine bağlayacağız.
Son ledimizi de sekiz numaralı pine bağlayacağız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar projemizin devre şemasını tamamladık. Şimdi uygulama kısmına geçiyoruz. Uygulama kısmına geçerken öncelikle Arduino üzerinden seri portu açmamız gerekiyor. Hemen seri portumuzu açıyoruz. Seri port ekranı açıldı. Şimdi kafamıza göre servolara konum vermeye başlayacağız. Ee, bir iki tane servo hareketi yapıyorum. Servo hareketini yaptıktan sonra seri porttan takip edeceksiniz. Ee, şu birinci butona bastığımda seri port ekranında şöyle tıklayalım. Seri port ekranında pozisyon bir kaydedildi dedi ve birinci ledimiz yandı ilk pozisyon için. Şimdi servo hareketi yaptık yine. İkinci pozisyonu da kaydetmek istiyorum bu hareket için. İkinci pozisyonu da kaydettim. İkinci ledimiz yandı. Yine hareket verdim. Üçüncü pozisyonu yaptım. Üçüncü pozisyon kaydedildi. Bu sefer iki servo hareket ettirdim. Şimdi dördüncü için de pozisyon kaydedildi. Aynı zamanda seri portta pozisyon dört kaydedildi yazdım. Ve son olarak son hareketimi yapıp beşinci pozisyonu kaydettim. beş tane farklı pozisyon belirledim. Şimdi ikinci butona bastığımda bu pozisyonları tekrar etmeye başlayacak. Tekrar basalım. Evet, yaptığımız pozisyonları tekrar etmeye başladım. Bu projemizde sizlere e, hafızada nasıl bilgiler kaydediliyor, nasıl bilgiler kaydedildikten sonra hafızadaki bilgiler nasıl servolara aktarılıyor onu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.